Link.tl, ücretsiz bir link kısaltma servisidir. Servisi kullanarak para kazanabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey üye olmak ve link kısaltmak. Kısaltmış olduğunuz linklere yapılan ziyaretlerden elde ettiğiniz kazançlar düzenli olarak ödenecektir. Neden link.tl? Ülkelere göre değişen ücretlendirmesi ile 1000 tekil ziyaretçi üzerinden kazanç sağlayabilirsiniz. Ayrıca bu sistemi web siteniz ile entegre ederek kullanabilir ve web siteniz üzerinden kazanç sağlayabilirsiniz. Ayrıca referans sistemi ile reklam satışlarında %40 kazanıyorsunuz. Üye olmak için açıklamada bulunan linke tıklayarak üye olabilirsiniz. Reklamcılığın adresi Reklamcıyız.xyz.